İyi akşamlar. Merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Sağlık, değerli sağlıksever dostlar. Bir canlı yayın yapmak istedim. Bugün e, sağlıklı beslenme ve diyet programımız devam ediyor. Ve bugün bir kısa canlı yayın yapmak istedim sizlere. Hem görüneyim dedim. Ve bir şey keşfettim. Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Ara ara yeni keşifler olduğunda kısa kısa videolar yapmak istiyorum. Ee, şu anda B B D yöntemi ve uygulamaları devam ediyor. İki ayı doldurduk arkadaşlar. Daha da devam edeceğiz. Kararlılıkla ve düzenlilikle. Siz sağlıksever dostlarımızla beraber siz de takip etmeye devam edin. Kilo almada yeni bir teknik ele alıyoruz. Ben bunu uyguladım. Alınan besinleri yağ olarak değil, enerji olarak saklamaya çalışmak. Şimdi ben, bendeniz bu diyete başlarken altmış altı altmış yedi civarındaydım ve bir ara altmış üç derece, şey altmış üç kiloya düştüm. Bu tehlikeli bir e, sınırdı. O anda iyi hissetmemeye başlamıştım. Fazla kilo, alışık olmadığımız bir düzeydeydi. Belki yavaş yavaş e, azalsaydım onu da alışacağım muhakkak tabii ki, ama herkesin de bir sınırı olabilir. Bu benim için altmış üç kilo bir sınırdı. Belli sınırlar vardır. Bazı kilolarda direnciniz düşer. Ama onu e, takip eder, kendinize iyi beslenirseniz o kiloda sabitleyerek alışabilirsiniz. Ama zaman gerekiyordu. Ben tabii zaman ara vermeden hemen kilo almaya başladım. Şu anda altmış beş, biraz önce tartıldım, altmış beş buçuk kiloyum. Evet arkadaşlar, saptadığım konu şu. Kilo alırken, kilo almak isteyen arkadaşlar için bunu özellikle söyleyeceğim. Kilo alırken yağ olarak almamamız gerekiyor. Enerji olarak e, ve diğer unsurları kaslarda güçlenme, enerji birikimi olarak almamız en uygun durum olacaktır. Bazı kişiler sürekli çok yedikleri halde kilo almamaktadırlar. Bunun sırrı ortadadır. Metabolizmaları hızlı çalışmaktadır.
Beden, vücut organların işleyişi hızlıdır. Kan hızlı dolaşır, hareketleri hızlıdır. Bu kişiler hızlı hareket ederler ve bu e, besinlerin kalorilerini yakarlar. Proteinini, vitaminini, her şeyini yakarlar. Ne kadar yerlerse yesinler, bedenleri metabolizma hızlı çalıştığı için yağ yapmazlar. Ve kilo da, e, kilo da almazlar. E, bir saniye müsaadenizle bir takipçim arıyor. E, kim acaba? Bakıyorum. E, evet. Ha, merhaba Ece. Ha, evet. Ece arıyor. Ece yayında. Merhaba Ece. İyi akşamlar Ece. Alo. Tekrar arıyor. Merhaba. Aleykümselam Ececiğim. Nasılsın, iyi misin? Şimdi canlı yayındayım Ececiğim. Ee, sana da selam söyleyeceğim. Evet, sen de beni e, takip et istersen kanalımıza. Sağlık yayını yapıyorum. Evet, sana da selam söyleyeceğim. Oldu. Görüşürüz. Tabii tabii YouTube'dayım. Canlı yayındayım. Hı hı. Tamam oldu. Görüşürüz. Bay bay. Değerli Ece ile konuştum. E, o da takipçilerin arasında arkadaşlar. Kendisi Ürgüp'te. E, iyileşmeye çalışıyor. Kendisi sabırlı, te-, bilgili, tecrübeli, sağlık konusunda bilgileri var ve haberleşiyoruz. Ondan birçok bilgiler, tavsiyeler, yemek tavsiyeler olsun, birçok konuda, sağlık konusunda konuşmalar yapıyoruz. Kendisi sağ olsun. Katılım, bana katılım, katkı sunuyorlar, ilham veriyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi metabol-, metabolizma çok, çok yemek yiyip de kilo almayan kişileri konuşuyorduk. Onlar, bu kişiler metabolizması hızlı çalışmaktadır. Bu hızlı çalıştığı için besin enerji dengesini hızlı harcarlar. Yani hem de ama enerji tutma o oranı da düşüktür. Bu enerji de tutamazlar. Çünkü onu da harcarlar. Çok hızlı hareket ederler. Çok hızlı metabolizmaları da alıştırmışlardır bu beden hızı, kendi hareketlerine, bedenin çalışması da buna tempo, ona uyum sağlamak için o hareketlilik hareket haline beden de kendi içinde hızlı çalışır. Dolayısıyla iki türlü e, bu kişiler kilo almaz. Birincisi beden içi hareketlerde hızlı bir reaksiyon gösterir.
Harcama yönüne giderler. İkincisi bu e, kişiler hızlı hareket ederek çok e, aniden bir seyirtme, bir koşma, bir telaş, bir endişe şeklinde panik halinde sürekli bir iş kovalama, bir işi tamamlama üzerine arkadaşlar ne yapıyorlar? Koşuyorlar. Sürekli koşan bir insan düşünün. Durmuyor. Atom karınca misali. Atom karınca olursanız size hiçbir besin dayanamaz. Bütün besinlerinizi aldığınızı harcarsınız. Ve aynı kilolarda kalırsınız tabii ki. Öyle bir yerler var ki fazla yediklerinde hareketi arttırıyorlar ve o enerjiyi harcayarak, besini harcayarak aynı kiloda kalıyorlar. Ve bunu alışkanlık haline getiriyorlar. Şimdi burada önemli bir soru karşımıza çıkıyor. Biz bu durum iyi midir, kötü müdür arkadaşlar? Metabolizma çalışması, yani iyi, hızlı çalışması iyi midir? Bunu düşünmek gerekiyor. Metabolizma sürekli hızlı çalışırsa arkadaşlar, beden metabolizması sürekli hızlı çalışırsa yaşam kısalır arkadaşlar. Doğaya bakıyoruz. Çok hızlı olan canlılar maalesef yaşamları kısalıyor. Çünkü beden ona dayanamıyor. Çok hızlı bir tempoda olursak yani sürekli hareketliyiz, sürekli bir yerlere getiriyoruz. Dinlenme, onu sindirme, besinlerimizi sindirerek enerjiye bekletme olayı olmuyor. Bakın besinlerden besinleri tükettiğimizde enerji pozisyonuna geçmesi gerekiyor ve bu bizde durması gerekiyor. Enerjiyi birden aldığımız enerjiyi tüketme yoluna gidersek, metabolizma hızlı çalıştığı takdirde biz de onu hızlandırırsak maalesef sürekli koşturan ve enerji tutmayan bir e, bedene sahip oluyoruz. Beden enerji tutma alışkanlığı edinmiyor. Bu da riskli arkadaşlar. Sağlık açısından biraz, yani kilo bakımından iyi. Yani kilo almıyorsunuz ama meta, me, me, mekanizma çok hızlı çalıştığı için, hareketler çok hızlı olduğu için siz enerji tutmuyorsunuz. Tabii yağ da tutmuyorsunuz. Tabii ki o avantaj ama enerji tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz burada bir birebir beslenme yöntemi ve uygulamaları konusunda enerjiyi tutma amacındayız. Enerjiyi tutmak Onu depolamak, onu vücut bedenin eksiklerini kullanma şeklinde olanakları vermemiz gerekiyor. Eğer bunu vermezsek bedene biz buyur enerjiyi şeyleri kullan dersek, demezsek, yani bunları kullan, o zaman enerji beden diyecek ki kardeşim sen ener, bu besin alıyorsun, enerji alıyorsun. E bana bırakmıyorsun, sen harcıyorsun hemen. Yani ben onarım yapacağım. Şurada bir aksama var, orayı tamir edeceğim. Sonra bir e, randımanı biraz düşürelim ki ben biraz kendime geleyim der, demesine izin vermiyoruz. O ta, arkadaşlar gelmişler. Hülya Hanım hoş geldiniz. Recep Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar azizim. Ece Hanım da gelmişler. Evet Ece Hanım. Ee, sizin bilgilerinizden yararlanıyoruz. Recep Bey'le yürüyüş yapıyoruz, spor yapıyoruz. Hülya Hanım da sağ olsun sürekli takipçiler arasında. Evet arkadaşlar, dolayısıyla e, burada söylemek istediğim şu, e, bu tamam bu kişiler e, yapmasın bıraksın demiyorum yani. Bu maalesef alışkanlık. Yani çocukluktan başlayan genetik, bazı genetik durumlar var. Genetik sizi zorluyor. Bazıları da genetikten geliyor. Sen hızlısın. Sen hızlı olmak durumundasın. Tembellik, uyuşukluk sana yakışmaz diyerek her işi yapma, her işi koşturma bir genetik tetikleyicilik de var. Sizi ittiriyor. Durma. Yerinde sakin olma, durma, harca, onu harca. İşte burada biz, bizim yöntemimiz arkadaşlar, enerjimizi komple harcamayacağız. Yani besini harcayacağız, sindirimi harcayacağız ama besin olarak depolamamız gerekiyor. Bir depolayacağız, depoya atacağız bir enerjiyi. Besin aldığımızda bir enerjiyi depoya atacağız. Depo neresiydi arkadaşlar? İlk benden duyuyorsunuz. Enerji depolarımız neresidir? Bakın şu birleştiği, kemiklerin birleştiği yerler. Bakın parmakların birleştiği yerler. Bunlar enerji depolarıdır. Çok güçlüdür. Bir şeyi tuttuğunuz anda burası bütün yükü çeker. E, dizlerimiz, ayak, ayak bileklerimiz, boyun boynumuz, bakın boynumuz, yüz hatlarımız, hareketli, çene yapımız. Bunlar enerjiyi tutan kesimlerdir. Enerjiyi tutacağız arkadaşlar. Hemen harcamaya çalışmayacağız. Enerjimiz bizde kalsın. Beden onu onarım için, tedavi için kullansın. Ona izin vermiyoruz.
Bu arkadaşlar elinden geldiği kadar biraz yavaşlamaya, biraz sakinleşmeye, bakın bütün gün yatın, yağ yapın demiyoruz yani, yanlış anlamayın. Ama bir dinlenin, dinlenin. Bir sakin şöyle oturun veya uzanın, uykunuzu arttırmaya çalışın. Oturun, sakin olun, bir rahat bir tempoda bedeniniz, kan dolaşımı yavaş çalışsın, bedeniniz bir yavaşlasın, rahat, rehavet haline geçmeniz gerekiyor. Ama benim birkaç tane tanıdığım arkadaş var daha önceden hiç durmuyordu. Ve kilo da almıyordu ama aldıklarını hemen harcıyordu. Yani o nedenle buna dikkat çekmek istedim arkadaşlar. E, katılımlar için de teşekkür ederim arkadaşlar da. Evet Recep Bey, tavsiye edelim. Balık, tavuk, zeytinyağlı yiyecekler, sebzeler. Evet. Balık, özellikle deniz ürünleri. Arkadaşlar bugünlerde ben de eksik oldu biraz. Biraz yiyeceğim. Balık ve deniz ürünlerini ihmal etmeyelim. İlk bu beslenme programına başladığımızda ilk balıkla başladık. Yine balık yapacağız. Balık yiyeceğiz. Ve tavuk, tabii tavuk gezen tavuk olmalı arkadaşlar. Kafes tavuğu e, tavsiye etmiyoruz. Ben yemiyorum. Çünkü bir, hareket etmiyor. Dar alanda hareketsiz kalıyor. İki, çabuk büyümesi için maalesef çok fazla yem veriliyor. Bu da yağ yapıyor. Dolayısıyla o kas yapısına dönüşmüyor. Hareket etmediği için yağlı yiyoruz. Ve genelde yağlı oluyorlar. Ve zeytinyağlı yiyecekler tabii ki. Zeytinyağlı ama fazla değil arkadaşlar. Kararında almamız lazım. Babam Allah rahmet eylesin vefat etti. Çok yağ kullanıyordu. Çok yağlı yemekler yiyordu. Kalbi zayıfladı. Kalpten vefat etti geçen yıl bu zamanlarda. Zeytinyağını çok seviyordu. Zeytinyağıyla yemekler çok yiyordu. Maalesef seksen yaşında kaybettik. Daha yaşayabilirdi. Ama eskiler biraz eski topraklar, laf tavsiye fazla dinlemezler. Kendi bildikleri tarzda yaşamayı devam ederler. Tabii biz de size, takipçilerimize tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yani zorlama, dayatma veya mecbur bırakma olayı yok arkadaşlar. Sadece fikir olarak söylüyoruz. Zeytinyağı bile fazlası bile zararlı arkadaşlar. Yağ bu sonuçta. Yani zeytinyağı faydalı diye bol bol dökersek o yağ oranımız zaten artar. O da rahatsız edebilir.
Evet arkadaşlar, benim demek istediğim buydu. Ee, yavaş çalıştırmak ise evet, e, metabolizma çalışması hangi düzeyde olmalı? Hızlı mı olmalı, yavaş mı olmalı? Yavaş olursa biliyorsunuz yağ yapar. Bırakırsanız kendinizi saatlerce, günlerce film izler, oyun oynarsak veya bir hareketsiz kalırsak o yağ olacaktır. Enerji de olmayacaktır yani. Enerji olacaktır ama e, enerji olduktan sonra yağa dönüşecektir zaten. Bunlar aşamalı oluyor. Önce arkadaşlar besinler enerjiye dönüşüyor. Önce yağ olmuyor. Sonra enerji potansiyeli dolduktan sonra beden diyor ki bunu ben ne yapacağım? Enerjiyi aldım yeterince. O zaman ben bunu depolayacağım. O zaman yağ olarak depoluyor. Sonra siz onu harcamaya başladığınızda yağdan tüketmeye başlıyor. Enerji o sırada devreye girmiyor ama bakın hantallaşıyor beden. Yağları tüketmeye enerjinizi harcayamıyorsunuz. Çünkü önce yağları kullan diyor. Böyle bir tezimiz var. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Normal çalıştıracağız. Gerektiği gibi hareket edeceğiz. Gerektiğinde dinleneceğiz. Keyfimize bakacağız, dinleneceğiz. Nasıl uyku vakti dinleniyorsak, beden dinlenme ihtiyacı içerisinde oluyorsa, gündüz dahi olsa, akşam olsun, sabah olsun bir işten yorulduktan sonra dinlenme için kendimize bir zaman vereceğiz, dinleneceğiz. Konuşmayacağız, gerekirse sessiz kalacağız, bir şey izleyeceğiz, bir şey okuyacağız, dinleyeceğiz. Böyle bu şekilde bir dinlenme pozisyonuna geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istedim. Katılımcı arkadaşlara teşekkür ederim. Hülya Hanım'a, Recep Bey'e, Azim Recep Bey'e, Ece Hanım'a selamlar. Allah şifa versin bir an önce. Ece Hanım da çabalıyor, sağlık konularını araştırıyor. Bilgileri var. Recep Bey de evet üstadım. Uyku düzenli çok önemli. Tabii uyku çok önemli arkadaşlar. Ee, uykumuza da dikkat edelim. Uykumuzu almaya çalışalım. Uykusu, uykusuzluk bedenin iyi çalışmasını engelliyor. Organların yeterli randımanını engellemektedir. Evet arkadaşlar, şimdilik tekrar görüşmek üzere. Kısa bir program yapmak istedim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, beni takip etmeye bu konuda devam edin. Katkı ve sorularınız olursa buyurun. Her zaman beklerim. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.